3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Bandırma Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, özel bireyleri bir araya getiren anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü Jimnastik Salonu'nda gerçekleştirilen programda özel çocuklar, ilçe müdürü, spor uzmanı ve antrenörler eşliğinde çeşitli sportif aktivitelere katılarak keyifli anlar yaşadı. Etkinlik boyunca çocukların gelişimlerine katkı sağlayan eğlenceli oyunlar ve spor çalışmaları gerçekleştirilirken hem aileler hem de katılımcılar 3 Aralık'ın farkındalık ruhunu hep birlikte hissetti. Program sonunda tüm katılımcılara ikramlarda bulunularak günün anısına sıcak bir atmosfer oluşturuldu. Dünya Engelliler Günü'ne özel düzenlenen bu anlamlı etkinlik, BANDIRMA'DA özel bireylerin sosyal hayata katılımına destek olmayı ve farkındalık oluşturmayı amaçlayarak katılan herkese unutulmaz bir deneyim sundu.
Çok hızlı yürüyor. Koşuyor valla. Yarışta herkesi geçecek galiba. Hey maşallah, hey maşallah.
Yaptıktan sonra da burada selam verin. Hadi başla. Ama selam vermedin. Evet, hadi. Evet.